Oo Barutçu. Hayırdır akşam akşam?
Aras, iyi misin?
Harikayım. Belli olmuyor mu?
Abicim, ay ne oluyor Allah aşkına? Defne de o tarafta kötü.
Bana Defne'den bahsetme.
Allah Allah. İbo burada dağıtmış. O orada ağlıyor. Ne yapacağız aşkım ya?
Ben aslında Aras'la erkek erkeğe konuşsam daha iyi olacak. Ama aklım da öteki tarafta, Defne'de.
Canım. Bak şöyle yapalım. Ben Defne'ye gideyim. Sen de burada abimle kal.
Olmaz da seni tek göndermem.
Aşkım benim. Şimdi biz Defne'yle kız kıza konuşuruz. Sen de dediğin gibi abimle erkek erkeğe konuş. Hem bazen dostluk kardeşlikten daha çok işe yarar.
Öyle mi diyorsun? Tamam o zaman. Senin araban bizde kaldı.
Hı.
Sen benim arabamı al.
Hı.
Ben akşam taksiyle dönerim. Tamam mı?
Tamam aşkım.
Hadi canım ben.
Tamam sor.
Aras ne oldu?
Bir şey olmadı desem yer misin Barutçu?
Yemem.
Bitti.
Sebep?
Sebebi söylersem yumruğu suratıma geçirirsin.
O yumruğu her halükarda yiyeceksin zaten. Bence bir şey söyle, hafifletici sebeplerden yararlan.
Hafifletici sebep yok. Hafifletici sebebe ihtiyacım da yok. Hafifletici sebep istemiyorum da.
Ben o hafifletici sebebin ta...
Ben seni bir hafifleteceğim, göreceksin gününü şimdi. Söylesene oğlum harbi harbi ne oldu ya?
Aha, işte olay bu. Harbi olduğum için kardeşim beni terk etti. Şimdi o yumruğu suratıma geçir, noktayı koyalım.
Ortada bir harbilik varsa ben senin suratına niye yumruğu geçireyim?
Çünkü beni anlamayacak kadar aşıksın.
Aras, açık ol, ne oldu oğlum, ne diyorsun sen?
Ona bir gün aşkımızın biteceğini söyledim. Her aşk gibi. Sonra terk edildim. Her aşık adam gibi. Sonra da bir kez daha biten bir aşkın enkazının altında kaldım. Bir seferde öğrenemeyen her salak gibi.
Kıza bir gün bitecek demişsin. Enkazın altında kalacaksın tabii, ne bekliyorsun oğlum?
Bir gün altında kalmayalım diye o duvarı aşktan daha sağlam taşlarla örmeye çalışıyordum. Bir taş da o koyabilirdi.
Sevgi neydi? Sevgi emekti diyorsun. Selvi boylum.
Al yazmalım deme, çakarım.
Aslansın lan sen, aslansın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.